dokuzuncu Sınıf Sağlık Bilgisi ve Trafik Kültürü Ders Kitabı sayfa yirmi dokuz cevapları. Ada yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Sağlık Bilgisi ve Trafik Kültürü Ada Yayıncılık Ders Kitabı cevapları. Sayfa iki yüz doksan bir. El yıkamada nelere dikkat edilmesi gerektiğini açıklayınız. Cevap: sabunumuz kaliteli, iyi temizleyen bir sabun olmalı. Ellerimizi hemen suyun altına sokup çekmemeliyiz. Mikroplardan arınmanın da belirli bir süresi var. Ellerimizi sabunla ovuşturarak bakterilerin ölmesini sağlamalıyız. Ellerimizi sabunda çok fazla bekletmemeliyiz. Bazlar cildimizle fazla etkileşimde kalırsa cildimizi tahriş eder, böylece el kızarıklığı, kaşıntı ve B reaksiyonlar olabilir. İkinci saçların kepekli olması durumunda neler yapılması gerektiğini anlatınız. Cevap: Saçımızı bol, ılık suyla yıkamalıyız. Saç derimiz sürekli soyulduğu için devamlı taramalıyız ki soyulan deriler saçımızda uzaklaşsın. Kullandığımız tarak ve fırça gibi eşyalarımız kendimize ait olmalıdır. Kesinlikle başkalarıyla ortak eşyalar kullanmamalıyız. Tarak ve saç fırçamızı sürekli olarak sabunlu suyla yıkamalı ve durulamalıyız. dokuzuncu Sınıf Ada Yayıncılık Sağlık Bilgisi ve Trafik Kültürü Ders Kitabı sayfa yirmi dokuz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.